Temel Dursun'u merdivenlerden itmiş, Dursun yaralanmış, Temel'i mahkemeye vermiş. Neyse Temel mahkemeye çıkmış. Hakim Temel'e sormuş. Söyle bakalım arkadaşını merdivenlerden itti mi? Temel cevap vermiş. Ben sadece bir basamak ittim daha, diğerlerini kendisi düştü. Temel'le Dursun İstanbul'a gitmiş. Dolmuşa binmişler, bir yere gidiyorlarmış. Her durak geldiğinde dolmuş şoförü semtin ismini söylüyormuş. Levent, Fatih, Eyüp. Bir türlü istedikleri durağa varamayan Dursun sıkılmış ve Temel'e sormuş. Ula Temel biz ne zaman ineceğiz daha? Temel cevap vermiş. Ula Dursun çatlama. Şoför okusun ismimizi ineceğiz daha. Dursun'la Temel kahvede sohbet ediyorlarmış. Dursun Temel'e sormuş. Ula Temel yakışıklı mı olmak istersin, aptal mı olmak istersin? Temel biraz düşünmüş cevap vermiş. Ula aptal olmak isterim da. Dursun şaşırmış. Niye ula demiş. Temel cevap vermiş. Çünkü yakışıklılık geçicidir da. Temel oğluna oyuncak alacakmış. Oğlu pembe panter istemiş. Neyse Temel çarşıya çıkmış, oyuncakçıya girmiş. Ula pembe panter var mıdır da? Oyuncakçı tabii ki var demiş. Alt raftan hemen pembe panteri çıkarmış. Temel biraz bakmış. Ula bunun başka rengi yok mudur da? Bir gün Temel'le Dursun çay bahçesinde oturmuş konuşuyorlarmış. Dursun bakmış Temel'in morali çok bozuk, sürekli of çekiyor. Sormuş hemen. Ula Temel ne oldu sana, ne oldu? Temel cevap vermiş. Ula Dursun, karım Fadime'den hiç elektrik alamıyorum da. Dursun sormuş. Ula evlendiğinden beri mi alamayısın, yaşlandığından beri mi alamayısın? Temel cevap vermiş. Ula hiç alamıyorum da. Dursun üzülerek sormuş. Ula bunca sene nasıl dayandın? Temel cevap vermiş. Ula kaçak elektrik kullanıyorum da. Temel çok kalabalık bir dolmuşta cep telefonuyla konuşuyormuş. Dolmuştakiler rahatsız olmuş, hemen Temel'i uyarmışlar. Hemşerim, dolmuşta telefonla konuşmak yasak. Temel tamam ula demiş, telefon ucundaki Dursun'a şöyle demiş. Ula Dursun, dolmuşta telefonla konuşmam yasakmış. Sen konuş ben dinleyeyim daha. Yere gitmiş komutanı Temel'i sorguya çekmiş. Ula Temel, düşman önden gelse ne yaparsın? Temel cevap vermiş. Vururum onu da. Ula sağdan gelse ne yaparsın? Vururum onu da. Soldan gelse ne yaparsın? Vururum onu da. Arkadan gelse ne yaparsın? Ula vururum onu da. Ula tepeden gelse ne yaparsın? Temel sinirlenmiş komutana şöyle demiş. Ula komutanım, bu memleketin tek askeri ben miyim da? Temel kendine ayakkabı almak istiyormuş. Çarşıya çıkmış, bir ayakkabıcıya girmiş. Bir tane ayakkabıyı çok beğenmiş. Ama ayakkabı ayağına küçük gelmiş. Ayakkabıcıya sormuş. Ula uşağım, bu ayakkabıyı çok beğendim ama ayağımı sıkıyor. Satıcı demiş ki bir hafta sonra o ayakkabılar açılır. Temel de şöyle demiş. İyi o zaman ben bir hafta sonra gelip alayım.
Temel'le Fadime yeni evlenmişler. Romantik romantik çarşıda geziyorlarmış. Fadime'ye demiş, ula Fadime ver elini tutayım da. Fadime cevap vermiş. Neden ula, ağır değil ki elim. Temel öksürükten, Dursun da kabızlıktan hastaneye gider. Doktor Temel'e öksürük ilacı, Dursun'a da kabız ilacı yazar. Neyse yolda giderken reçeteler karışır. Eczaneye girerler, eczaneden ilaçları alırlar. Bir hafta sonra Temel tekrar doktora gider. Doktor sorar, öksürmeye devam ediyor musunuz? Temel cevap verir. Ula uşağım, öksürmeye bile cesaret edemiyorum da.